Çınar, köpek mi buldun yine annem?
Evet.
Onun adı ne?
Yita.
Efendim?
Yita.
Bir bana bakıp söyler misin? Bir duymadım.
Yita.
Rita.
Evet.
Rita mı?
Evet. Rita. Bunu çıkarayım mı?
O seni çok seviyormuş. Değil mi anneciğim?
Seviyorsun beni. Evet.
Efendim?
Seviyor musun beni?
Evet.
Bana baba diyor musun oğlum? Ha? Ha? Olur, olur. Ha, olur, olur.
Çınar bak, bir tane de burada var. Bak bak. Gel Ateş. Ateşi çağır bakalım Çınar.
Hadi. Gel. Gel oğlum. Güzel. Oğlum. Seviyor.
Sevildiğini nasıl da biliyor.